Bu ne Nizar?
Hediye mi aldın?
Nizar!
Çok güzel.
Baltayı taşa vurdum değil mi? E nereden bilecektim? Durun hemen takayım şunu.
Olur mu anne, sen bırak babam taksın.
Takar mısın? Kızın öyle dedi bak.
Ya neyse. Sonra takarız. Hadi soğutmayın yemekleri.
Şahmeran demiş ki, ta başından beri yazgımı başkalarının eline bırakmakla hata ettim. Hep saklandım. İnsan gibi hissettim, yılan gibi yaşadım demiş. Sıkıldın mı?
Yok, çok güzeldi. Bildiğim hikayeyi öyle güzel anlatıyorsun ki tamamen başkalaşıyor. Zaten öykü de değişimi ve dönüşümü anlatıyor. Tıpkı bizim ilişkimiz gibi.
Bazen ben Şahmeran mıyım diyorum. Neden kendimi başkalarının eline bıraktım? Neden beni sıkıştırdıkları kabuğu kıramıyorum?
Unutalım başkalarını.
Unutalım.
Senin bildiğin o masal ülkelerinde yaşayalım Zilan.
Yapma Hazar, görecekler.
Ne demiştin? Başkaları için değil, kendimiz için yaşayacağız artık.
Hazar, ileride kendi evimiz olsun ama daha erken.
İstemiyor musun?
Babanlar üzülür şimdi, bizimkiler de. Yani böyle apar topar yanlış düşünürler. Uygun zamanı bekleyelim.
Boş ver sizinkileri bizimkileri. Şimdi bize içelim.
Avzar.
Buyur.
Ey, hazırlan bakalım. Türkü dinlemeye gidiyoruz.
Sahiden mi gidiyoruz Nizar?
Yahu siz değil miydiniz her gün bizi gezdir gezdir diyen? Ben de türkü dinlemeye götüreceğim sizi. Hadi kalkın, ben niyeti bozdum.
Ben gelmeyeceğim.
Yahu kızım olur mu? Ben sen istersin diye.
Ya ailecek bir defa eğlenelim kızım. Oyun bozanlık etme ya.
Siz baş başa kalsanız. Annem bunu çok istiyordu baba. Beni düşünmeyin artık. Ne olur rahat olun.
Ah benim güzel kızım.
Ey, öyle diyorsanız. Hadi kalk Ahuzar, hazırlan.
Bak bu defa sarhoş olmadım.
Olsaydın, yanındayım ya.
Eve geciktik değil mi? Beklemişlerdir.
Ben haber verdim bizimkilere, merak etme. Önce sizinkilere uğrayacağımızı söyledim. Zilan annesinin babasının elini öpecek, ondan sonra geleceğiz dedim.
Annemler çok sevinecek.
Kalkalım o zaman.
Hadi.
Hadi.
Hazar da uğrarız demişti. Gelmeyecekler mi yoksa?
Geliriz dedilerse gelirler anne.
Yenge, siz neden gidiyorsunuz ki Midyat'a?
Öyle gerekti Kavi.
Yarın mı gideceksiniz?
Hı hı. Resul abim birazdan gelir. Eli kulağındadır.
Resul'le vedalaşmadan gönderecek değildim herhalde Azzam Bey.
Bırak. Tamam. Avzar.
Efendim?
Kalbimden geçenleri dilimle... Ya tamam, sen anla işte.
Ya demezsen nereden anlayacağım?
Ya sen anlarsın işte.
Geç kaldık Nizar.
Nereye geç kaldık?
Türkü dinlemeye gideceğiz, ne olacak?
Ey, hadi o zaman.
Hadi. Halil nerede?
O artık yok, şeytan görsün yüzünü. Gözünüzü kırpmayın, kuş uçmayacak.
Peki efendim.